Bugün ne oynuyoruz? Kedi fare, hadi başlayalım. Seni çok seviyorum Asya. Meow. Meow. Aa, meow. Meow.
Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. Bu senin boyunda değil.
Bak şimdi tutacağım. Korkma korkma, tutacağım seni.
Ben zaten kendim biliyorum.
<laughs> Meow.
Я быстро сяду туда на это место, буду кататься. Я говорю, нет. Говорю, иди у нее попроси. Попроси, пожалуйста.
Oynamayacağım.
Тебе даст. Ой, так сделаешь?
<laughs> No. Kedi maskesi. Sen de mi oynayacaksın sen de? Aa. Hayat bir şey oynayacağım mı hayat? Ham ham ham. Sıkınca söyle, tamam mı? Asya, başka bir şey oynuyorum. Tamam mı?
Tamam.
Devam edelim mi şimdi?
Ha?
Devam edelim mi?
Ha?
Devam mı edelim, başka bir şey mi oynayalım? İstediğin bir şey var mı? Var mı?
Var.
Ne istiyorsun? Meow. Tamam, ben kedi olarak yakalayayım seni, tamam mı? Kaçın o zaman. Korkuyor mu? Maskeyi çıkartalım, tamam mı? Korkuyor çünkü. Maske takmayacağım, tamam mı? Korkuyor. Hadi kaçın. Hadi kaçın, ebelemece oynayalım. Oynayacaksanız gelin beraber oynayalım. Kaçın. Asya. Ebe. Oynamak isteyen gelsin.
Kim yerden şekilde saklambaç oynamak istiyor? Var mı istediğiniz bir oyun Arda abinizden? Merhaba, nasılsınız? Kitap lazım mı? Olursa söyleyin.
Oynamak istemiyormuş.
O küçük ya biraz, o alışır bize. Ebe.
Ben onu döndüreceğim sen de. Ben de.
Asya'cığım o kadar vaktini olduğunu sanmıyorum çünkü hava soğuk, baban götürebilir ha. Devam edelim oyuna. Kaç biraz. Biraz yorularak gidin eve. Ebe. Kovala biraz beni hadi. Oynamak isteyen gelsin.
Ebe.
Ebe.
Ya. Ebele miyim?
Kaç Asya? Şimdi senden bir iyilik isteyebilir miyim?
Evet.
Şu sallanan kızlar var ya. Sadece oyun oynamak ister misin der misin?
Olur.
Benimle de ama. Hadi.
Anam. Ama
Tamam, sağ ol Sıla.
ebe değilim ki.
Kitap düştü Sıla. Sıla kitap gitti.
Arda kitabın ya.
Ha. Kitabım gitti. Sağ ol hayat ya. Ebe. <laughs> Kıyamam ya. Murat, İbrahim bir şey oynuyor musunuz?
Hayır.
Murat sen?
Hayır.
Yavaş yavaş yavaş. Ebe ebe ebe. Senin gitmeden istediğin bir şey var mı Arda abinden? Yapabileceğim bir şey. İstediğin bir şey var mı? Var mı? Var mı? Evet mi hayır mı?
Hayır.
Kovalamacı istiyor mu ya da başka bir şey? Yine de sordun hayat, sağ ol. Vaa. Hadi. <laughs>